Bileti alan kişi yerleri göstermedi mi? Kameraya koymadım valizleri daha.
Yok, benim hıyar olduğum alnımda yazdığı için taşısın dedi herhalde.
Pardon. Kameraya yerleştirip gelmeyecek mi yanıma?
Evet arkadaşım, iki tur at git kameraya koy.
Kamerayı mı?
Pardon, kameraya koyacağız. Kamera karıştı şimdi. Kamera diyorum ya.
Ger gerçek İngiliz.
Aklı, <laughs> aklı kamera, kamera, kamera. Ya.
Beyefendi.
Ya ben gene iskeleden geçtim ya.
Siz manzaraya bakın. Arkadaşım haritayı al da gel adama. Evet. Sorun nerelere bakıyorsunuz diye.
Bak bakayım paspartu. Şu anda yer neredeyiz?
Yer neredeyiz?
Ne yapıyorsun?
Bir dakika, tansiyon hapını getireyim geliyorum.
Arkadaşım aç haritayı.
Efendim?
Beyefendi, arkadaşım siz bakarken üzerinize yazı düşecek bir hafta sonra diye.
Ha.
Ha, bir hafta sonra.
Uzaklara bakın. Koyun kolunuzu güvertenin kenarına. Ve bir hafta sonra.
O martıyı görüyor musun?
Biz şimdi bir hafta durduk mu güvertede böyle? Ne saçma bir yolculuk ya.
Ne diyeyim?
Arkadaşım bir hafta sonra harita hala kolunuzun altında olamaz.
Ha. Yapıştı oraya. Bavulları taşırken doktor ayırma dedi bir süre.
Önce haritaylayız.
Ha.
Sonra haritayı bırakıyorsun yavaşça. Bir hafta sonra diyorum ben.
Ha.
Bu arada seyirci deniz sesi yapsın.
Ha.
Deniz sesi.
Evet. Faş fuş işte.
Denize bakıyor. Hala gemi gidiyor mu gemi şu anda?
Kolunuzu koyun kenara.
Biz hala bakıyor muyuz dediği doğru ama.
Bakıyorsunuz. Arkadaşım düşür deyince düşüreceksin.
Tamam.
Müzik başlasın alttan. Evet seyirci, deniz sesi buyurun. At haritayı, at haritayı.
Ge- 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 <clears throat> Kusura bakmayın, ses benim...
Hocam
Arkadaşım ne oldu? Ne oldu?
E, e, su sesine çok alışık olmadığım için pantolon da emanet olduğundan tedbiri elden bırakmayayım dedim. Özür dilerim.
Arkadaşım.
bu haritayı ne yapacağız? Hep buradan böyle.
Yanlışlıkla prizin üstüne mi yaptın?
Evet.
Valla nereye denk geldi bilmiyorum yani o telaşla. Nasıl etrafta deniz diye çok çekinmedim yani.
Her taraf.
At haritayı yere. Bakıyorsunuz beyefendi bakın. Müzik. Evet. Ve bir hafta sonra. Dirilin.
Benim acil tuvalete gitmem lazım. Bir haftadır tutuyorum yani.
Arkadaşım bu tuvalet şakası sıktı.
Hiç ihtiyaçlara saygısı yok ya.
Evet beyefendi isteyin haritayı. Ver bakalım haritayı paspartu. Neredeyiz bir bakayım.
Ver bakayım haritayı paspartu. Bakalım yerimiz neresi?
Daha kameraya girmemiş miyiz?
Beyefendi, yattınız kalktınız, yattınız kalktınız.
Ha yaptık kalktık. Yattık kalktık, yattık kalktık. Sabah oldu.
Biz dünyayı bu haritayla mı geziyoruz?
Beğenmedin mi?
Bayıldım.
Şimdi siyasi olarak mı geziyoruz, fiziki olarak mı?
Paspartu ona göre damgalanacak.
Evet. Tamam.
Evet. Beyefendi.
Efendim?
Bu geminin misafirperverliği beni öldürüyor ya.
Arkadaşım olmuyor. Ön sıradan bir seyirci al çabuk.
Allah Allah.
Niçin?
Neye göre seçeyim?
Beyefendi alın birini.
Ya, ya abi gel ya.
Artık gelenek oldu.
Londra'lı mı abi?
Olur olur. Gelsin.
Buyurun canım.
Gel abi.
Hoş geldiniz.
Tanışıyor? Ha. Merhaba.
Arkadaşım haritayı alır mısınız?
Merhaba. Merhaba.
Buyurun.
Geçin arkalarına.
Ha bizi böyle...
Şöyle.
Ha.
Evet, aralarında tutun haritayı.
Ha.
O arkadaş yok.
Eyvah. Ha yok. Harita havada duruyor.
Yok.
O, o mistik bir olay.
Evet. Evet. Paspartu neredeyiz biliyor musun diye başlayın, anlatın yerinizi.
Peki. Paspartu. Bak bakayım haritaya. Şu anda tam olarak neredeyiz?
Kestik. Beyefendi Paspartu geri zekalının teki Londra'da. Siz onu anlatacaksınız.
Ben mi onu anlatacağım?
Evet. Londra'da boş gezenin boş kalfası. Ne bilsin neredesiniz?
Ya biz Londra'ya geldik mi ki şimdi? Londra'dan ayrılmadık mı daha?
Arkadaşım çıktınız yola.
Ha.
Sen Londralı değil misin?
Ha çıktık. Ama boş gezmiyor.
Gemi
Ben iş aldım. Yeni iş, işe kabul edildim ben. Yani ben...
Tamam tamam devam et.
Paspartu.
Ha canım.
Şimdi İngiltere'den çıktık yola. Londra'dan.
Göster İngiltere'yi.
Nerede İngiltere?
Ah işte asıl problem orası.
Şimdi İngiltere nerede bakalım?
Göster. Beyefendi siz parmağı havada tutun, ben yerine koyarım.
Efendim? Tamam.
Evet, oralarda gösterin hep.
Bak, e, pas, pas, par, ha, paspartu. Böyle dolaşıyoruz şimdi. Bak Avustralya'yı geçtik. Burada Konya üzerinden. Bu, bu noktayı mı şöyle?
Peki mister Fogg, burada mıyız? Aa, şaşırın.
Ha. Peki. Aa Mustafa. Ne yaptın sen? Nereye geldik? Ne çabuk geldik ya.
İşte buradayız.
Allah.
Ve
İşte buradayız. Normal saat.
İşte.
yarın ve yarın burada olacağız diye Amerika'yı gösterin.
Ha.
İşte buradayız. Yarın Amerika'da olacağız. Ya ben Afrika ile şey Amerika'yı karıştırdım.
Ama çok benzerler. Normal yani.
Evet, evet.
Biri burada.
Evet. Karıştırdım burada, şimdi okuyunca gördüm buradan.
Evet.
Evet beyefendi, koyun parmağı.
Evet.
Burada olacağız yarın.
Burada olacağız yarın.
Hayırlısı ne diyeyim müdür? Yani hayırlısı ya.
Arkadaşım.
Bana müdür diyor ama.
İnsan, insanoğlu kuş misali. Öyle değil midir? Ve benim bir problemim mi var bunda? Hayır gitmiyoruz. Ne Amerika'sı be? Büyüğüm çünkü. Yap, şey, ha.
Arkadaşım. mister Fogg'a karşı kibar ol.
İşte ben onu, evet, evet. Ee, bu,
mister Fogg, sizinle seyahate çıktığım için çok mutluyum de.
ya ben şu an duygularımı anlatamıyorum ya. mister Fogg yani nasıl böyle heyecandan kıpırıyor her yerim yani sizi.
Ve yanınızda o kadar çok şey öğrendim ki.
Ha e, ve yanınızda o kadar çok şey öğrendim ki. Mesela en azından Amerika'nın burada olmadığını öğrendim. İlk başta onu öğrendim ben.
Peki bu parmak hep burada mı duracak böyle?
O kalır hep.
Alın parmağınızı.
Evet o kalıyor orada.
Evet.
Amerika'nın en büyük derdi o.
Arkadaşım Teşekkür ederiz. Koyun haritayı arkaya.
Çok ya çok teşekkür ediyoruz ya.
Çok teşekkürler.
Eyvallah.
İyi günler canım.
Tekrar harita lazım olunca sizi çağıracağız.
Sağ ol.
Atayım mı haritayı ben?
Haritayı kenara koy.
Evet, şimdi bitti mi yolculuk?
Evet. Şimdi tekrar sabah siz sağdasınız, siz solda.
Evet.
Sabah kameralardan ortada buluşun.
Ortada hadi.
üç, iki, bir gel.
Ah. Ah.
mister Fogg, o, bakın ortada buluşalım. Yani bence Amerika'ya kadar gitmeyelim.
Arkadaşım, güvertenin ortasında.
Ha. Ha pardon ben seyahat aman be. Tamam hazır. Bu sefer çok hazır oldum.
Yüreğim denize düşecek diye ödüm koptu.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Hazırım.
Gel.
Ha.
Ah.
Günaydın mister Fogg.
Günaydın. Ee, pasaport muydu? Pasaport değil mi?
Pa- vereyim mi? Pasaport mu lazım? Ha paspartu, paspartu, paspartu.
Adını unutuyorum. Neydi adı? Pa, pas, paspartu.
Paspartu, paspartu. Günaydın.
Günaydın paspartu. Nasılsın bugün?
İyiyim vallahi, buralarım buralarım hep ağrımış gece ya. Vallahi bir şey yedik herhalde gece güvertede. Ma tabii yok bir hafta böyle durunca tabii.
Cam açık mı yaptın?
Yedik ya anlat.
Evet.
Arkadaşım geyiği bırakın.
Ya.
Birazdan Amerika'da olacağız.
Hayırlısı. Hay, hadi bakalım. Birazdan Amerika'da olacağız. Çay içelim mi orada mı içeriz?
Öyle mi? Bence ne yapalım? O nerede içiyoruz?
Beyefendi siz söylüyorsunuz. Birazdan Amerika'da olacağız.
Paspartu, birazdan Amerikan karasularına girmiş bulunuyoruz.
Ha.
Birazdan iskeleye demir atacağız. E, istersen çayı orada alalım.
İskeleye demir atarsak kaza çıkar. Çok saçma. İskelede bekleyenler var çütönk diye.
O mu anlatacak, ben mi?
Arkadaşım.
Yok sen anlatacaksın ben düzelteceğim abi. Çünkü iskeleye demir atılmaz ki.
Beyefendi.
Efendim?
Arkadaşım bir şey mi bulduğunu sanıyorsun?
Yani cemiyet üyesi bir İngiliz bilmiyor, paspartu biliyor her şeyi.
Salak işte.
Evet, ne yapıyoruz?
Beyefendi beni takip edin.
Buyurun.
Buyur abi.
Oraya mı gelelim?
Hayır beyefendi, söylediklerimi takip edin.
Ha.
Ha, söz, pardon. Evet. Buyurun.
Paspartu git odaya, bütün valizleri topla gel, iniyoruz.
Bunu söylemeyecektim bu çocuğa şimdi.
Paspartu iki buçuk saat sonra trenimiz var, kaçırmayalım çabuk.
Ha, uçak, vapur, vapur, trene bineceğiz şimdi.
Evet beyefendi söyleyin Paspartu'ya toparlansın gelsin.
Paspartu yavrum, kameraları dolaş, eşyalarımızı topla, valizleri al, haritayı kıvır kolunun altına koy ve beni takip et. Aşağıda ben seni bekliyorum. Geminin çıkış.
Arkadaşım koş. Beyefendi gazete okuyun.
Walkman dinliyor duymamış hiç bunları. Bir şekilde yırtmam mı? Çok ağır valizler ya.
Arkadaşım koş. Koş kameraya.